Evet, şu an hemen görmüş olduğumuz zaman Kesme kasabaydı ama şu an Kesme Köyü olarak geçiyor. Kuzgunlu denilen, Akin denilen ve Keremalı Deli Yalısı denilen yerdeyiz. Bu bölgeden şu an gördüğünüz karşıdaki köy Kasımlar Kasabası. Aynı zamanda Köprüçay. Şu aşağısı hemen Suçatı. Bir iki yıl sonra bu bölgede aşağıdaki alandan su akmayacak. Şöyle gösterelim. Şu görmüş olduğumuz karşıdaki kayalıkların hemen alt kısmından, dağın altından tünellerle Değirmenözü köyüne bir yer altından tünelle bu Köprüçay'ın suları o bölgedeki hidroelektrik santralına ulaştırılacak. Yani biz de eskiden hayalimizde, hatıralarımızda olan Köprüçay'ın suyunu artık göremeyeceğiz. Bu bölgedeki sular kaybolacak. Bugün şu an aşağıdaki görmüş olduğumuz panoramik görüntüde Köprüçay'dan itibaren şu görmüş olduğumuz alan ST Paul Haç yolu, bu bölgeden Damla denilen bölgeye gidiyoruz. Antik asar var. Demirlik asarı, İdrisler Sarıncı. Oradan Kocaköy asarına ve oradan da Çukurcak Köyü ve oradan Yeşilbağ Asarcık denilen bir bölge var. O bölgeye, oradan da Değirmenözü'ne doğru, oradan Antalya'ya doğru uzanan bir haç yolu var. Taş döşeme yol. Biz de bugün biraz kat ettik bu yolları. Biraz şu an biz de bir patika yoldan gideceğiz. Biraz tehlikeli. Şu an görmüş olduğunuz alandan biz de gideceğiz. Gerçekten çok zorlu yolları var. Çok dikkat edilmesi lazım. Herhangi bir haşere olarak tehlikesi yok. Haşeret, yılan, böcek falan öyle bir şeyler olmaz fazla. Ama sadece şu görmüş olduğumuz o kayalıklara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bunların hepsi oynak taşlar. Ne zaman göçeceği, ne zaman yıkılacağı pek belli olmuyor. Biz de şöyle bir kısmını çekeceğiz buradan. Evet. Bunlar tehlikeli yerler. Yani dağcıların bile zorlanacağı alanlar buralar. Evet, gerçekten yorucu. Bayağı da yoruluyoruz. Buranın hemen aşağısı uçurum.
Bu taşlar hep yıkılmış. Evet, biraz dağcılık yapalım dedik bugün. Tırmanıyoruz. Evet. Gerçekten zorlu yolları var. Yorucu ve tehlikeli. Burada görmüş olduğumuz alan Belsarıç Kesme Köyü'ne bağlı ST Paul'un yolun geçtiği alan. Orada kuyular var. İçme suyu bulabilirsiniz. Şu an biraz rüzgarlı.